Merhaba arkadaşlar. Evet, detaylara bakalım. Oldukça tüylü bir yapı. Muhteşem bir yayılma. Kangal dikeni ama bu yaygın kangal dikeni Cirsium vulgare. Su dikeni diye de geçer. Böyle su kenarlarına yakın yerleri çok sevdiği için 50 ila 150 santim arasında büyüyebiliyor arkadaşlar. Muhteşem bir bitki. Özellikle Avrupa'da, Asya'da ve Afrika'nın Kuzey Akdeniz taraflarında yetişiyor. Dilimizde su dikeni ve yaygın kangal olarak biliniyor. Bizim dilimizde Cirsium vulgare cins adına antik Yunanca'dan şişmiş damar anlamına geliyor. Oldukça şişkin yapraklardan dolayı olmalı. Kökü, bunların kökleri löp löptür arkadaşlar. Kökü pişirilerek tüketilebilir. Bu genç yaprakları da, şu genç yaprakları. Yalnız bunu toplamak biraz zor çünkü diğer kengere göre falan çok daha, şöyle göstereyim, sivri ve sert, sağlam dikenlere sahip. Yaprakları da gece boyunca eğer tuzlu suda batırırsanız pişirerek tüketebilirsiniz. Çiçek ve tomurcuklarını da tüketiyorlar ama ben çiçek ve tomurcuklarından biraz bazı bitkilerde tırsıyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü bazı bitkilerin tomurcuklarında ciddi toksinler olabiliyor. Tıpta da kullanılıyor. Kaynatılarak romatizal eklemlerin tedavisinde kullanılıyor. Hemoroid ve romatizmada daha çok lapa haline getirerek iltihaba, yaraya, hemoroide konularak kullanılıyor. Muhteşem. Yani az önce bir video çekmiştim kenger dikeni ile alakalı. O kenger, bu kangal. O yavan kengerdi, bu yaygın kangal. Çok da böyle karışıyorlar birbirine. Çok fazla dikenli bitki var ama bunun kolay ve güzel olan yanı, daha önceden de söylediğim gibi, bu tür dikenli bitkilerin arasında zehirli tür yok. Yani bir şekilde tüketme yöntemini bularak bitkinin ne olduğunu bulursanız rahatlıkla tüketebilirsiniz. Zehirli olmadığı için çoğunun kök kısmı, yaprak kısmı tüketilebiliyor. Kökünden çıkarmayı çok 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 sevmiyorum. O yok etmek gibi geliyor. Bazı durumlarda çıkarılıp tüketilebilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.